Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre Türkiye'de hane halkı büyüklüğünde yıllar içinde önemli bir düşüş yaşandı. 2008 yılında ortalama 4 kişi olan hane halkı büyüklüğü 2023 yılında 3.14'e kadar geriledi. 2023 yılı verilerine göre Türkiye'de en yüksek ortalama hane halkı büyüklüğüne sahip il 4.86 ile Şırnak oldu. Şırnak'ı 4.67 ile Şanlıurfa, 4.61 ile de Batman izledi. Öte yandan en düşük ortalama hane halkı büyüklüğüne sahip il ise 2.54 ile Çanakkale oldu. Çanakkale 2.60 ile Giresun, 2.61 ile de Balıkesir takip etti. Ayrıca yalnız yaşayan bireylerden oluşan tek kişilik hane halklarının oranında ise bir artış gözlendi. 2015 yılında %14.4 olan bu oran 2023 yılında ise %19.7'ye kadar yükseldi. Bu veriler Türkiye'de hane halkı yapısının ve sosyal dinamiklerinin zaman içinde değişim gösterdiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Ortalama hane halkı büyüklüğündeki azalma aile yapılarında ve yaşam biçimlerinde meydana gelen değişikliklerin bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Remax DEHA ofisinden profesyonel gayrimenkul danışmanı Bünyamin Altıparmak ben.